Merhabalar. Arkadaşlar, bu videoda Bitlo kripto para borsasına nasıl para gönderebilirsiniz ve göndermiş olduğunuz bu para ile altın ve gümüşü nasıl alabilirsiniz, bunu göstermiş olacağım. Öncelikle hemen Bitlo'yu açalım. Bitlo borsasına girişimizi yapalım. Neden Bitlo'yu altın ve gümüş alırken tercih ediyorum? Çünkü burada komisyon ücreti çok düşük. Normalde bankadan alım yapsanız ciddi bir makas farkı var ama Bitlo'da durum böyle değil. Bitlo'ya giriş yaptım. Ana sayfadayım. Bakın sol tarafta para yatır butonu var. Para yatıra basıyoruz. Akbank, Ziraat, Vakıf, FIBA, Şeker, Türk İş Bankası direkt oradan havale yapabilirsiniz. Bunların dışında bir banka kullanıyorsanız eğer altta diğer bankalara basmanız gerekiyor. Açıklamalar kısmına ben eğer Bitlo üyeliğiniz yoksa düşük komisyonlu referans linki bırakacağım. Bu referans linki ile de altın ve gümüş alımında daha düşük komisyon ödeyeceğinizi belirtmekte fayda var. Diğer bankalar dedim ve onaylaya basıyorum. Burada banka adı Akbank olarak geçiyor. Alıcı ünvanı Bitlo Teknoloji AS, IBAN da burada paylaşılıyor. Şimdi gelelim diğer bankalar dedik. Yapı Kredi Bankası'ndan para gönderim işlemini gerçekleştirelim. Yapı Kredi Bankamıza geliyoruz arkadaşlar. Burada hemen giriş işlemini gerçekleştirelim. Sol taraftan para transferi diyoruz. Başka hesaba havale EFT. Tekrar gelip buraya IBAN'ımızı kopyalayalım. Sonu 65 ile bitiyor. 2965. Bu tip kopyalama işareti yaparken rakamlara dikkat ederseniz daha iyi olabilir. Bir problem olmayabilir ama sonuçta kendi kontrolünü sağlamanız sizin için daha avantajlı olabilir. İpucu olarak BTAŞ şeklinde çıktı. Bitlo Teknoloji Anonim Şirketi olarak. Yukarıyı da kopyalıyorum. Alıcı ünvanı. Bunu da buraya yapıştırdım. Tutar. Örnek verelim, 500 TL'lik bir para gönderimi sağlayalım. Açıklamaya bir şey yazmamıza gerek yok. Yukarıdan hemen seçelim. Devam diyelim arkadaşlar. Buraya da onayla. Tekrar burada kontrol ediyoruz. Sonu 2965 IBAN numarası. Bitlo Teknoloji AŞ Banka Akbank olarak gözüküyor. Onayla işlemini yaptık. İşlemimiz başarıyla gerçekleşti. 5 TL tanımlandı diye hemen bir yazı geldi.
Hesabınızı
TL yazdım. Bakın şimdi olacak. Bakın emriniz tamamlandı şeklinde yazı var.
500 TL vardı. 450 kaldı. Burada da 2077 oldu. Yani alım ve satımda gerçekten ciddi bir avantaj sağlıyor bizlere bankaya nazaran. Fon satın alsanız fonlarda da stopaj oluyor. Fonlarda da kesinti oluyor. Altın sertifikası alsanız ki orada da zaten bir komisyon var. Bitlo'dan daha fazla. Yani kuyumcudan almış olsanız haliyle orada da alsat arasında bir makas farkı var. Başka nereden alabilirsiniz diye düşünüyorum ama fon olarak, bankadan gram olarak alabilirsiniz. Kuyumcudan alabilirsiniz. Hisse senedi olarak alabilirsiniz altını. Bir de Bitlo'dan alabilirsiniz. En mantıklısı da şu an Bitlo benim tespitlerime göre. Çünkü çok düşük bir komisyon var. Bu şekilde dostlar, eğer siz de Bitlo'dan satın almak istiyorsanız altın, gümüş, açıklamalar kısmına bırakacağım link ile daha düşük komisyondan faydalanabileceğinizi unutmayın. Soru ve görüşleriniz varsa yorumlar kısmında belirtin. Lütfen ama lütfen kanalımıza abone olun. Videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz de dislike atabilirsiniz. Görüşmek üzere.